O zaman yolculuk başlasın. Hadi yahu. Annyeonghaseyo. Bu işlerin sırf usulü böyle diye size böyle bir başlangıç çektim. Günaydın arkadaşlar, günaydın. Ben şu an Kore'lerdeyim. Sizden tam 6 saat farklılıkta bambaşka kültürde ve bambaşka bir ülkedeyim. Bugünü tamamen birlikte geçireceğiz. Kore'de neler yapıyoruz hepsini size tek tek göstereceğim. Kore'nin kültürünü beraber hissedeceğiz. Birlikte yiyeceğiz, içeceğiz, birlikte etkinliklere katılacağız. Güzel bir gün olacak. Kore'ye Samsung'la beraber geldik arkadaşlar. Kore biliyorsunuz Samsung'un ana vatanı. Şu anda bir oteldeyim. Çok güzel bir odam var. Size öncelikle odamı göstermek istiyorum. Sonra da birlikte Kore sokaklarına çıkacağız. Bugün bir sürü etkinliğe katılacağız. Akşam lansmana gideceğiz vesaire. Hepsi için bu videoda kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bugün uyuyakalmışım. O yüzden kahvaltıyı kaçırdık arkadaşlar. Bir uyandım. Normalde 8'de uyanmam gerekiyordu. Bir uyandım saat 11'i 10 geçiyor. Nasıl korktuğumu anlatamam yani. Şimdi hızlıca size bir oda turu yaptırmak istiyorum. Bakın. Kapı girişine geldiğimiz zaman böyle odamız buradan böyle gözüküyor. Bu tarafta giyim dolabı var. Şöyle dün bütün valizimi boşalttım. Her şeyimi şöyle güzelce yerleştirdim ki odam çok dağınık gözükmesin diye. Valizimi de şuraya koydum hatta. Bir de giyeceklerimi falan rahat seçebilmek adına böyle yaptım. Sonra bu tarafta güzel bir banyomuz var. Burada şöyle bir duşakabini var. Burada işte lavabosu vesaire, işte küveti falan filan çok hoş gözüküyor. Sonra çıktım buradan. Ondan sonra bu tarafta şöyle güzel bir mini barı var. Hatta şuradan patates yedim. Aşırı güzeldi. Şöyle bir tane daha ağzıma atmak istiyorum. Patatesi aşırı güzel. Patatesi bayağı iyi. Kahvaltı yapamadığım için çok acıktım. Sonra odaya devam edelim. Şöyle bu tarafta güzel bir Samsung televizyonumuz var. Burada ben tek başıma kalıyorum ama burada iki tane yatağımız var. Şöyle. Bu tarafta böyle başlığı vesaire var. Buraya bir masa koymuşlar. Ondan sonra cama bir tane avizesi var. Burada yine bir manzaranın yanında bir koltuk var. Ve manzarası da böyle. Çok hoşuma gitti manzarası. Bakın Kore sokakları. Böyle bu tarafa doğru güzel bir yol. Şimdi size güzel bir vlog görüntüsü çekeceğim. Neden? Çünkü bu bir vlog ve vlogta böyle şeyler olur. Sanki siz yokmuşsunuz. Kamerayı buraya yerleştirmemişim gibi.
Yeter bu kadar. Neyse, şimdi biz biraz sonra çıkacağız. Yaklaşık bir yarım saatim falan var. Hızlıca hazırlanacağım. Yediklerimi size gösteririm. Ondan sonra çok güzel bir etkinliğe gideceğiz. Ama çok hızlı bir şekilde hazırlanmam lazım. Ayrıca yüzüm gözüm yine her zamanki gibi çok kötü gözüküyor. Dün gece hiç uyuyamadım. Çünkü yoldan geldik ve böyle bildiğiniz Jack unuttum. Hani böyle uyku problemi yaşıyorsunuz ya uzak bir yere gidince, işte ondan anladınız. Ben şimdi giyinip geliyorum. Şöyle hazırlık yaptım. Arkama da şöyle bir çanta aldım. Çünkü ben küçük çantalara asla sığamıyorum arkadaşlar. Asla sığamıyorum. O yüzden yanıma ekstra çanta almak durumunda kaldım. Şimdi hızlıca çıkıyoruz. Aşağıda bizi bekliyorlarmış. Vallahi yine geç kaldık. Otelimizin lobisine indim. Bakın bir sürü Samsung'un davet ettiği influencerlar da burada. Ve onlar da sanırım Koreliler ama dünyanın farklı yerlerinden influencerlar var. Otelimizin lobisini de göstermek istiyorum size. Yemelik içmelik böyle bir yer var. Aslında buradan da bir şeyler alabilirdim ama şu an hiç vaktim yok gibi. Ay bir heyecanlıyım, bir heyecanlıyım, anlatamam. Bizimkileri bulmam lazım. Bayağı açlığım gitti bu arada. O potato chips iyi geldi ama yine şöyle bir kahve içsem en azından iyi olurdu. Baksanıza servis araçlarına. Bir sürü servis aracı var. Sanırım bunların hepsi bizi böyle buradaki bütün Samsung ekibini bir yerlere götürüyor. Şimdi yola çıktık. Bakın servis böyle gidiyor. Güzel bir binaya geldik. Burası Samsung'un tam olarak ne olduğunu... <laughs> Bir dakika, toparlayamadım cümleyi, bir saniye. Çok kalabalığız, bakıyorlar, çekemiyorum. Arkadaşlar etkinlikte size bir şey çekemedim. Çünkü sürekli dolu geçti oradaki alanımız. Ama böyle bir sürü storyler çektim. Onları bakın. Şöyle şuraya koyuyorum. Storylerimiz. Böyle işte Samsung ekibi geldi, işte bize böyle bir şeyler gösterdiler. Yani Samsung'un zaten ana vatanı Kore olduğu için işte Koreli böyle Samsung ekiplerinden gelip bize sunumlar yaptılar. Sonra işte farklı etkinlikler denettiler vesaire. Hepsi şurada. Bunlar oldu. Sonrasında şimdi otele geldik. Otelin altı bildiğiniz bir AVM. Böyle bir sürü güzel güzel markalar var, yiyecekler var vesaire. Biz de sabah kahvaltı yapamadık biliyorsunuz. Deli gibi açım şu anda. İrem'le yiyecek bir şeyler bakıyoruz. Şimdi İrem <laughs> asla böyle deniz ürünü vesaire sevmediği için Kore'de hiçbir şey yiyecek bir şey bulamadı. Şimdi işte Shake Shack'e geldik. Burada İrem kendisine hamburger ve patates alacak. Ben de bir tatlı gördüm. Sanırım tatlı yiyeceğim ben dostlar.
Kendimi garantiye aldım ve artık karnımı doyuracağım.
Bakın her yer böyle aydınlık aydınlık.
Artık karnım doyacak.
Kameramız düştü genç arkadaşlar. Bakın bahsettiğim tatlı şuydu. Şu Ice Flakes diye geçen bir şey. Umarım Kore'ye özel bir şeydir. Mesela İtalyan gelatosu var, İtalyan kafesi var. Belki de tam da Koreli bir şey değildir. Deli Eto diye bir yer. Sanki İtalyan yeri tamamen. Şurada <gasps> yine dondurmalar var. Bakın mesela şunu hemen vuruldum. Yoğurt Ice Flakes almayı düşünüyorum. Şundan. Arkadaşlar alamadım ya. Alamadım. Kartımı okumadı. Çok üzgünüm şu anda. Yani yazıklar olsun Kore. Kore Starbucks'ında neler varmış size bir göstermek istiyorum. Yiyeceklerin hepsinde ama hepsinde hep böyle işte yumurtalı bir şeyler var. Şunun ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Şöyle yoğurtlu bir şeyler var sanırım. Altında yine değişik bir şeyler var ama yine ne olduğunu anlamadım. Ha, şunu bir merak etmedim değil. Ha, Blackpink bir şeyi. Blackpink Starbucks diyor. Şu Blackpink olanı almaya karar verdim. Merak ettim ya, deneyeceğim. Hello. Can I have one Blackpink Starbucks? This one. And also one venti latte with oat milk. Thank you. Bir şey söyleyeyim mi? Bir tık daha farklı gibi. Acaba nereden gelmiştik? Bildiğiniz otel, buranın içinden otele geçebiliyorsun.
Şeyler vardı ya.
<gasps> Bir şey söyleyeceğim. Şu pankek çok ünlü şeydi Kore'de İrem. Çok ünlü burası. Ama vaktimiz yok.
Yok. Burası otel değil mi?
Tamam, oteli bulduk arkadaşlar. Şimdi koşarak odaya gidiyoruz ve koşarak bu akşamki lansmana hazırlanıyoruz. Allah'ım, benim için mesela günün 30 saat falan olması gerekiyor. Çünkü ben yetiştiremiyorum <laughs> işlerimi arkadaşlar. Bir gün içerisinde yapmam gerekenleri asla yetiştiremiyorum. Sanırım bazı zevklerimden vazgeçmem gerekiyor. Mesela işte kahve içmek, yemek yemeyi böyle ayakta falan yaparsam belki. Çünkü acaba ben biraz uyuşuk bir insan mıyım ya İrem'im?
Yok ya, uyuşuk değilsin. Ama birçok şeyi aynı anda yapmak istiyorsun.
Evet.
Hepsini aynı anda yapmazsan şey olacak.
Ay evet, bu bende çok var ya.
Yani biz
Neyse ben artık kapatıyorum arkadaşlar. Taşıyamıyorum bu vlog kamerasını. Odada devam ediyoruz. Şöyle bir elbise giydim. Şimdi hemen aşağıya inmem lazım çünkü herkes gelmiş. Allah'ım çok panik geçiyor bugünler. Hemen aşağıda artık lansmana gidiyoruz. Umarım çok güzel geçer. Güzel geçeceğine eminim de. Ay çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok zorlanıyorum ama yetişmekte. Ben gidiyorum. Çok geç kaldım. Bay bay. Şu anda 80 ülkede, 180 ülkede aynı canlı yayın yapılıyor. Şu anda lansman gerçekleşiyor. Çok heyecanlı. Size gösteriyorum bakın.
It also comes with an expanded cover screen that gives you plenty of room for you to access your world.
Farklı farklı ana ekran getirebiliyorsunuz.
Small in size?
Oh, sonunda odamdayım dostlar. Şahane bir geceydi. Şahane. Gerçekten çok güzel hazırlanılmıştı. Zaten Samsung'un normalde diğer lansmanları, yeni çıkan telefonların lansmanları hep başka ülkelerde olmuş daha önce. İlk kez Kore'de olmuş, yani ana vatanı Kore'de olmuş. O yüzden onlar da çok özenlilerdi yani bu şova. Böyle işte ekranlar koca kocamandı. Bir sürü influencer, bir sürü popüler isim oradaydı. Samsung'un elektronik mobil dünya başkanı ve CEO'su da oradaydı ve hatta bir selfie'miz var onunla. Bakınız. İşte inanılmaz güzel geçti. Bu arada ya bu otelin çok saçma bir şeyi var. Kartınla sadece senin odanın olduğu kata gidebiliyorsun. O yüzden İrem'i almaya lobiye iniyoruz şu an. Ben İrem'i alıp geliyorum. Tara! Size İrem'i getirdim.
Kavuştuk. Gelemiyordum, <laughs> gelemiyordum.
Aynen gelemiyordu. İrem'le odalarımız birbirinden farklı. O yüzden böyle gece sohbetleri yapamıyoruz. Ama dedik ki bu akşam beraber birazcık bu geceyi birazcık dedikodusunu yapalım dedik.
Birazcık güzel bir gündü.
Çok güzeldi ya.
Çok. Yani hem gururlu hem çok mutlu, çok keyifli.
Evet, gerçekten böyle artık bir de işte Samsung kullanıcısıyım arkadaşlar ve işte Flip Z5'i kullanmaya başlayacağım artık bugünden itibaren. Gerçekten hem de çok güzel de bir telefon. Böyle Flip Z4 ile arasında çok ciddi farklar var. Bir önceki telefondan sonra bu telefonu bayağı upgrade etmişler. Yani normalde hani genelde telefon markalarında bir sonraki telefon birazcık daha böyle şey oluyor. Hani küçük küçük özellikler eklemiş oluyorlar. Buna çok ciddi bir fark var. Ön ekranı, yani telefon katlandığındaki ekranında her şeyi yapabiliyorsunuz. Dokunmatiği var. Bir önceki telefonda yok. Mesela bende şu an bir önceki telefonu var. Bu telefon da çok güzel bir telefon bu arada. Ama mesela bunda sadece saat göstergesi var ve herhangi bir dokunmatiği yok. Bunun artık şu ön tarafı komple ekran ve o ekranda bir şeyler yapabiliyorsun, fotoğraf çekilebiliyorsunuz en önemlisi.
Tamamen ekran.
Çünkü neden? Her zaman ön kamera arka kameradan daha kötü çalışır. Bunda arka kamerasıyla selfie çekilmiş oluyorsun. O özelliğine ben bittim.
Müthiş, evet.
En beğendiğim özelliği o oldu. Gerçekten çok güzel, çok heyecanlıyım o yüzden. Ve gece de muhteşemdi yani.
Çok iyiydi gerçekten. Çok büyüleyici bir gece hazırlamışlar.
Büyüleyici, evet. Yani böyle bütün şovlar, işte telefonun tanıtımının yapıldığı o videolar vesaire hepsi böyle izlerken çok garip, nasıl, gururlu mu diyeyim böyle, evet için kabarıyor sanki.
Evet, ve için kabarıyor sanki.
Hatta şey diye düşündüm yani mesela Samsung'un bir üyesi olsam kendimi nasıl hissederdim? Çok inanılmaz gurur verici hissederdim. Bakın hatta size birazcık storylerimi göstereyim mi? Bakınız. Bunların hepsi bu telefondan çekildi bu arada. Kocaman kocaman ekranlar. Baksanıza yahu.
Burada böyle bütün ünlü isimler, influencerlar, BTS grubundan birileri, herkes vardı.
Bütün dünyadan.
Evet, bütün dünyadan. Bakın beni çektiler böyle. Videolarımı çektiler. Ondan sonracığıma. Bakın burada. Çok iyiydi ya. Vallahi çok güzeldi yani.
Güzel. Ama yarın da yine hareketli bir etkinlik var.
Ve bir macera da bitti. Yarın da aynen yarın da hareketli bir etkinlik var ama bu videonun sonuna artık geldik. Kore'de bir gün videosuydu bu İrem'im.
Onu da artık sosyal medyadan.
Kore'de güzel bir gündü. Aynen. Bir sonraki videoyu da bir sonraki hafta artık muhtemelen izlersiniz. Yani yarın da yeni maceralarımız var. Başka maceralarımız olacak. Onları ayrı bir videoda toparlayacağım. Bu videonun sonuna gelmiş olduk arkadaşlarım. Güzel bir gündü.
Evet.
Gerçekten Kore macerası çok güzeldi. O halde aşklarım kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bunu hemen hatırlatayım. Evet, şöyle şuradan bakın. Hemen hızlıca şöyle.
Instagram. Bunları da okuyalım.
Aynen Instagram, Twitter olur.
Twitter. Onların zaten kesinlikle Twitter değil TikTok diyecektim sen.
Threads'ta TikTok. TikTok'ta yani benim gerçekten TikTok'ta ana mecralarımdan bir tanesi bence yani.
Kesinlikle. Bunların zaten geri kalan kısımlarını oradan daha detaylı da görebilirsiniz.
Daha detaylı çünkü ben mesela ana videoyu çekiyorum, kenarlarına da diğer mesela her şeyi her yerde şey yapmıyorum. Hani kısa kısa videoları da işte TikTok'ta paylaşıyorum. Bazılarını Reels'ta paylaşıyorum. Çünkü her platformun kendine ait bir dil var. O dilde bir şeyler üretip öyle yapıyorum. İşte TikTok'a atıyorum. Bu daha çok TikTok diyorum. Bu daha çok Reels diyorum. Öyle yapmaya çalışıyorum. O yüzden beni o mecralardan da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Videomuzu beğenirseniz beğenmeyi de unutmayın. Sizi İrem'imle öpüyoruz. Görüşürüz. Bay bay. <laughs>